Merhaba, bugün enerjiler üzerine ve dileklerinizin enerjisel alanda neden gerçekleşmediğine ve dileklerinizin gerçekleşmesi için hangi enerjileri kullanmamız gerektiğini içeren bilgiler aktarıp videonun sonunda dileklerinizin gerçek olması için bir meditasyon çalışması paylaşacağım. Zaman zaman heyecanla bazı şeylerin hayatımızda gerçek olmasını isterken etrafımızdaki herkese bu böyle olursa şöyle olacak, şunu başarırsam şöyle olacak şeklinde tüm coşkumuzu, tüm heyecanımızı aktarırız. Ancak herkesin bir enerji alanı bulunduğunu unuturuz. Sizin hedeflerinizi ve dileklerinizi veya amaçlarınızı anlattığınız kişi eğer negatif enerjideyse sizin o pozitif enerjinizi nötrleyecektir ve dolayısıyla hayatınıza o istediğiniz şeyi çekmeniz zorlaşacak veya tamamen iptal olacaktır. Sosyal medyada birçok yerde istekleriniz gerçekleşinceye kadar hiç kimseye anlatmayın şeklinde gönderiler görmüş olabilirsiniz. İşte bunun sebebi budur. Negatif enerjiler, farklı bakış açıları veya olumsuz yorumlar sizin şevkinizi kıracak ve dolayısıyla enerjiniz düşecektir. Her zaman anlattığım gibi düşünceniz, sözleriniz ve kalbinizden yaydığınız enerji bir olduğu takdirde mucize diye nitelendirdiğiniz, aslında hak ettiğiniz o dileğiniz her neyse bunu yaşamamanız için hiçbir sebep yoktur. Eğer siz düşüncelerinizi, sözlerinizi ve kalbinizi aynı orantıda ve aynı frekansta tutarsanız isteğiniz her ne olursa olsun gerçekleşecektir. Bazı kaynaklarda buna ruh, zihin, beden bütünlüğü denmekte, bazı kaynaklarda ise düşünce, sözler ve kalp bütünlüğü de denmektedir. Daha önceki paylaştığım videolarda sizlere söz ettiğim hak etmek, layık olmak, kendine inanmak önemli püf noktalarından biridir. Bununla ilgili daha önce yaptığım videoya sağ üst köşedeki linkten ulaşabilirsiniz. Bazen hak etmediğinizi veya layık olmadığınızı bilinç dışı düzeyde hissediyor olabilirsiniz. Bazen farkına bile varmıyor olabilirsiniz. Çok istediğiniz o şeyin gerçekleştiği takdirde ne hissedeceksiniz? Eğer o istediğiniz şey gerçekleştiğinde korku, heyecan, bocalama, şaşkınlık, inanamama gibi duygular söz konusuysa yüksek ihtimalle onu hak etmediğinizi veya ona layık olmadığınızı düşünüyor olabilirsiniz. Ve hatta bunun farkında dahi olmayabilirsiniz.
Ne demiştik? Bilinç dışı düzey veya bilinç altında olan şeyler zaten farkında olsak bilinç düzeyinde olurdu. Öncelikle hak ettiğinize inanmanız, kendinize inanmanız ve buna layık olduğunuza inanmanız gerekmekte. Ardından hem zihninizde bunu düşünmeli, hem kelimelere dökmeli, hem de kalben o enerjiyi yaymalısınız. Burada bir konuya açıklık getirmek istiyorum. Kelimelere dökmeli derken insanlara bunlardan bahsedini kastetmiyorum. Dua etmek gibi düşünebilirsiniz bunu. Kendi kendinize ses frekansını aktif ederek ben bunu başaracağım, ben buna layığım, ben bunu istiyorum gibi düşünebilirsiniz. Çevrenizle olan konuşmalarınızda ise olumsuz kelimelerinize dikkat etmelisiniz. Kurduğunuz her olumsuz kelime sizin niyetinize ket vuracaktır. Bu sebeple konuşurken farkına vardığınız bir olumsuz kelime olduğunda ona iptal diyerek olumlusuyla yer değiştirmeniz önem arz etmektedir. Örneğin bir arkadaşınızla gezerken çok beğendiğiniz bir kıyafeti görüp bu çok pahalı demek yerine makul fiyatta demeniz olumluya çevirmek olacaktır. Çok pahalı demek onu alamam, benim bütçem buna yetmez anlamını taşımaktadır. Pahalı demek yerine bunu şu an almayı tercih etmiyorum diyebilirsiniz. Gelin şimdi hep birlikte dileklerimizi veya niyetlerimizi gerçekleştireceğimiz meditasyon çalışmasını yapalım. Sadece tek bir dileğinize odaklanın. Eğer farklı birçok dileğiniz varsa bu çalışmayı her bir dileğiniz için ayrı ayrı gerçekleştirin. Ancak aynı gün içerisinde yapmayın. Farklı günlerde, farklı zaman dilimleri içerisinde gerçekleştirebilirsiniz. Bu çalışmadan sonra evrenin alma verme dengesi için sokak hayvanlarına bir tas mama, bir tas su vermeniz halinde bu sizlere katlanarak, çoğalarak geri dönecektir. Bulunduğunuz bölgede sokak hayvanı bulunmuyorsa videonun açıklama kısmına mama kumbarasının linkini de bırakacağım. Mama kumbarasına herkes kendi bütçesi oranında çok cüzi miktarlarda bağışta bulunabilirler. Bu tarz videoların devamı için videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yakınlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın.
Bu çalışmayı yapmak için de yine sakin, sessiz, rahatsız edilmeyeceğiniz bir ortamı ayarlamanız gerekmekte. Eğer bu ortamınız hazırsa uzanın veya oturun. Uyuma riski olanlar yarı oturur pozisyonda meditasyonu yapabilirler. Derin diyafram nefesleriyle bedenimizi rahatlatalım. Derin bir nefes al ve yavaşça ver. Derin bir nefes daha al ve yavaşça ver. Aldığın nefesin tüm hücrelerine ulaştığını ve seni gevşettiğini hisset. Derin bir nefes daha al ve yavaşça ver. Bütün bedenin sen nefes aldıkça gevşiyor. Derin bir nefes daha al ve yavaşça ver. Şu an tamamen gevşemiş ve rahatlamış durumdasın. Şimdi kuyruk sokumundan dünyanın merkezine doğru inen bembeyaz bir enerji kordonu görmeni istiyorum. Seni dünyaya bağlayan bu enerji kordonunu hisset. Tam kuyruk sokumundan dünyanın tam merkezine doğru uzanan bir enerji kordonu.
Şimdi dünyadan senin ihtiyacın olan o enerjiyi bu kordon vasıtasıyla bedenine doğru çektiğini hisset. Dünyanın merkezinden kuyruk sokumuna doğru gelen ve tüm omurganı sarmalayarak bedeninin üst kısmına doğru ilerleyen o saf enerjiyi hisset. Boncuk gibi dizilmiş omurganın tüm aralarını ve tüm kıvrımlarını dolaşa dolaşa yukarıya doğru ilerleyen bu saf yaşam enerjisini hisset. Dünya ananın merkezinden gelen bu saf enerji her bir omurun arasını dolaşarak kıvrıla kıvrıla boynuna kadar ilerliyor. Ve bu saf enerji tüm omurganı şifalandırıyor. Omurganda gördüğü ve sana rahatsızlık verdiğini düşündüğü her şeyi aydınlata aydınlata baş kısmına doğru ilerliyor. Bu saf tertemiz enerjiyi tüm omurgan boyunca hisset. Ve şimdi başının üzerinden bu enerji sanki bir hortumdan fışkırırcasına etrafa yayılıyor. Enerji yağmuru altında kaldığını hisset. Karşıdan sana doğru gelen altın rengi bir enerji balonu hayal et.
Sen enerji yağmurları altındayken tam karşından sana doğru gelen altın enerjiyle kaplı bir balon. Şimdi o balonun içinde senin hayalinin gerçekleştiği halin var. Senin hayalin sen tarafından o balonun içerisinde yaşanıyor. Dileğinin olmuş halini görüyorsun. Ve senin dileğinin olmuş hali bu altın enerji balonunun içerisinde. Dikkatlice bak. Ne hissediyorsun? Bak, dileğin gerçek oldu. Dileğinin gerçek olmuş haline dışarıdan mı bakmak istersin? Yoksa o balonun içerisine mi girmek istersin? Yoksa o balonu kendi içine mi almak istersin? Sen bu dileği yaşamaya layıksın. Sen istediğin her şeyi yaşamayı hak ediyorsun. Zaten onu hak etmiyor olsaydın, vermeyeceği şeyi Yaradan sana murad ettirmezdi. Hangisini seçersen seç, bu senin dileğin. İster dışarıdan bak, ister balonun içine gir. İstersen balonu içine al. Bu senin dileğin ve sen bunu hak ediyorsun.
Dileğini hak ettiğini bilerek yaşa. Şimdi o dileğine konsantre ol. Kalbinden yeşil bir enerjiyi o altın renkli balona doğru gönder. Eğer balonun içerisine girdiysen, balonun içerisinin yemyeşil kalbinden çıkan enerjiyle dolduğunu hisset. Geriye kelimelerimiz kaldı. Ben bunu yaşamayı hak ediyorum de. Ben buna layığım de. Ve Yaradan'a sana bu dileği murad ettirdiği için ve sana bu dileğinin gerçekleşmesini sağladığı için şükret. Şimdi bu dileğinin her an hayatında var olduğunu bilerek derin bir nefes al. Dileğinin gerçekleştiği coşkuyu tam kalbinde hisset ve ağzından hızla bu aldığın nefesi vererek şu ana dönebilirsin. Unutma, sen mucizenin ta kendisisin ve mucizeler her daim ve her yerde bizimledir. 7, 7, 7. Aktif. Oldu, oldu, oldu. Şükürler olsun. Sevgiyle ve hoşça kalın.